Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Ne var ne yok, nasılsınız? Allah'ım Ramazan oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Bugün nasip olursa ben patates karnıyarık yapacağım. Kıymalı kaşarlı. Patatesi oyacağım. Kızartmayacağım çünkü kızarınca biraz ağır oluyor. Hafif olsun diye işte malzemelerimi göstereyim bir önce. Patatesleri şu şekilde toplam 8 tane patatesim vardı. Bunları şey yaptım ben, soydum, doğradım. Hatta bir tanesini örnek için şey yaptım. Şu şekilde şöyle yapıp size göstereyim diye bir tanesini yapmadım. Şu şekilde normal tatlı kaşığıyla oyuyorum. Şöyle yapacağım. Bir tanesi azıcık kalır. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Şu kaşıkla işte tatlı kaşığından oyacağım. Ondan sonra şey yapacağım. Fırçamla tepsimi yağlayacağım. Borcamımı yağlayacağım. Önce dibini yağlayacağım. Ondan sonra tekrar gösteririm zaten size. Onun için malzemelerim 500 gram kıymam var. Domates sosum var. Kıymayı kavurmak için sıvı yağım var. İşte bir çay bardağından biraz az. Tuz, karabiber, pul biberim var. Tabi baharatlarını siz isteğinize göre de yapabilirsiniz. 2 büyük soğanım var. 3 diş sarımsağım var. Bir tane kapya biberim var. 2 tane de yeşil biberim var. Ben dediğim gibi sarımsağı yemeklerimde biraz kullanıyorum. Hem lezzet veriyor, hem aroması daha yüksek olduğu için, hem de ilaç deposu. O yüzden ilk etapta tepsimi yağlayıp bir patateslemi fırına süreceğim biraz. Onu yapalım ilk önce. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yapayım, almam daha kolay olsun diye. Bugün nasip olursa Ramazanımızın ikinci günü. Çok şükür oruçlarımız iyi geçiyor. Allah'ım inşallah sonlandırma nasip etsin hayırlısından. Önce tepsimi yağlayayım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Camilerde gidemiyoruz. Evde yapmaya çalışıyoruz ibadetlerimizi, mukavelemize, terafimize. Allah'ım inşallah cümlemizinkini kabul etsin. Bugün de dedik böyle bir şeyler yapalım. Hem iftara şey olsun, hani bir değişiklik olsun, ana yemek gibi. Yanına bir bulgur pilavı bir şeyler yapacağız nasip olursa inşallah. Bu şekilde hem dedim sizlerle paylaşayım. Şöyle arkadaşlar arkasına önüne azıcık şöyle sürüyorum. Şöyle şöyle. Şöyle yapayım. Bunu aslında fritözde veya şeyde tavada bol yağın içinde kızartabiliriz ama o zaman da çok şey oluyor, ağır oluyor. Böyle hafif olsun diye böyle yapıyorum ben. Onu sizle paylaşmak istedim. Patlıcanlı karnıyarığın bir değişi olmuş oluyor işte. Benim oğlum, büyük oğlum patlıcan alerjisi var zaten, her zaman söylüyorum. Pek yiyemiyor, baharatları olsun böyle fazla patlıcanı falan. Hem o da dediğim yesin. Bunu biz kabağla da yapıyoruz. Öyle de güzel oluyor. Aynı işte kıymalı iç harcını hazırlayıp kabağla da yapabilirsiniz. Yani zevkinize bağlı. Evde kalan malzemelerden patates zaten devamlı oluyor. Bugün de böyle yapalım istedim. Böyle arkadaşlar.
Sizler de iyisinizdir inşallah. Ramazan oruçlarınız da iyi geçiyordur. Rabbim cümlemize sağlık, sıhhat versin. Hayırlısından bayramı kavuştursun inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız. Kameramanımın yine oğlum yapıyor. Küçük oğlum yapıyor. Beni destekleyen, yapmam isteyen oğlum yapıyor. İnşallah iyi çekim yapıyorduruz. Hatamız, kusurumuz olursa affola. Şu sonradan yapalım, şöyle yapalım. O birini de yapacağım ben arkadaşlar. Siz sıkmayın. Tekrar devam ederiz. Arkadaşlar ben bitirdim. Hatta şey eksik geldi. Şuraya bir tane de patates şey yaptım. Olmuşken tepside olsun diye. Bir tane daha çoğalttım. Bu çıkardığım, oyduğum içi. Bunu şey yapmayacağım, ziyan etmeyeceğim. Kavuracağım yani. Bol soğandan kavuracağım. Öyle diyeriz veya püre halinde de yapabiliriz. Ama şey yapacağım, ziyan etmeyeceğim. Kavuracağım yani. Şimdi ben bunu fırınımı açtım. Orta derecede alt üst pişiriyor. Oraya koyacağım 200 derecede. Bir 10 dakika falan durduracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar biraz olsun. O ara şeyimi yapacağım. Kıymamı yapacağım arkadaşlar. Altını açalım. Yarım su bardağı, yarım çay bardağından birazcık fazla sıvı yağım var. Bu şekilde bunu koyacağım önce. Bismillah. Arkadaşlar yeni abone olan arkadaşlarımız var. Instagram ve Instagram'da <laughs> demesini pek bilmiyorum. Bayağı çok arkadaşlar abone olmuş. Sağ olun. Allah razı olsun. YouTube'da da olursanız daha çok memnun olurum. Allah bin kere razı olsun. Beni destek verdiğiniz için, beğendiğiniz için. İnşallah bekliyorum. Çok sağ olun. Allah bin kere razı olsun. Yeni arkadaşlarımız bayağı YouTube'da değil, Instagram'da bayağı çokmuş. Oğlum söyledi. Ben pek anlamıyorum. O ilgileniyor çünkü. Sağ olun. Allah bin kere razı olsun. İnşallah sizlere faydalı bir şeyler yapmaya çalışıyordurum. Hem çok şükür önceden de anlatmıştım. Önceki şeylerimde, videolarımda birazcık kafam dağılıyor. İyi oluyor. Böyle işte Allah'ım cümlemize sağlık, sıhhat versin. Zaten yapıyorduk bir şeyler de böyle biraz şey oluyor işte. Kamera karşısına çıkınca biraz insan heyecanlanıyor. Atmaya çalışıyoruz bakalım. Hayırlısı olsun. Sizler de yabancı değilsiniz zaten. Sanki evimden birisi gibi, tanıdığım birisi gibi. İnşallah Ramazan'dan sonra da inşallah şu hastalıklar geçer de buyurun gelin. Bahçemizde otururuz, çayımız kahvemizi içeriz. Yorumlarınız için, beğenileriniz için Allah razı olsun. Çok sağ olun. Kıymamız biraz şey olsun bakalım.
Arkadaşlar kıymam kavruluyor. Bu şekilde. Şimdi artık soğanını falan koyabilirim. Çünkü suyunu bayağı çekti. Dediğim gibi 3 tane soğan, 3 diş sarımsak şey yapmıştım, doğramıştım. İlk önce onları bir atayım. Malzemeyi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Hepsi sizin elinizde. Kalabalık ailesiniz daha büyük tepside de yapabilirsiniz. Azlık yani azsanız çekirdek aile falan o zaman biraz daha azaltabilirsiniz. Ben tepsi dedim hadi dolsun. Biraz çok oldu ama benim de binada var bir şey var, öğrenci oğlumuz var. Onu falan da veriyorum bazı. Nasip ola evde olursa onu verim. O da Müslüman. Hem iftarını açmış olur yani. O yüzden çok olması sorun değil. Artarsa yarın değil yani önemli değil. 3 yeşil biber vardı arkadaşlar. Bir tane kırmızı paprika vardı, şey vardı. Kapya biber vardı. Birazcık bunlar kavrulsun. Kapağını kapatayım. Tekrar görüşürüz inşallah arkadaşlar. Domates sosunu en son koyacağım. Arkadaşlar fırındaki şeyin patatesler 10 dakikadır pişiyor. Artık 10 dakika oldu. Alıyorum şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, çok güzel olmuş. İç harcım da oluyor. Onun şimdi epey kavruldu galiba. Şey yapacağım. Artık domates soslarını falan koyacağım. Bir iki dakika çevirelim şunu. Tamam arkadaşlar. Epey kavruldu. Çünkü biraz fırında olacağı için. Şimdi artık domates sosunu koyacağım. Bismillah. Bir kase domates sosum vardı. Bunu koyuyorum.
Domates de tat veriyor. Yazın olsa domates bol olur. O zaman tazesini doğrarız, daha iyi olur. Ama şimdi bu şekilde hazır domates sosu kullanıyoruz. Böyle 2 dakika daha dursun arkadaşlar. En son baharatlarla tuzunu beraber koyacağım. Azıcık da şey yapsın, sotelensin. Arkadaşlar şimdi artık bir daha bakıyorum. Domates sosunu koymuştum ya. Bayağı olmuştur. Şimdi birazcık biber salçası koyacağım. Şu şekilde. Koymayabilirsiniz de. Ben koymak istedim biraz tat getirsin diye. Artık baharatlarını da koyuyorum. Toz biber unutmuşum ben. Annem yapıyor ya, toz biber söylemiştim. Kırmızı toz biber. Tuz, karabiber, toz biber. Karabiberini çok az koydum. Birazcık da pul biber. Siz isterseniz çoğaltabilirsiniz. Toz biber de anneciğimin ellerine sağlık. Allah'ım sağlığını, sağlık sıhhat versin inşallah. Sağlıklı günler geçirmesini nasip etsin. Canım annem kendi yapar. Bahçesinde yetiştirir. Sağ olsun. Eller dert görmez. Büyüklerimizin inşallah. Annelerimizin. Tuz falan iyidir herhalde. Çok olmasın da eksik olsun. Kaşarı en son biraz fırında durduktan sonra atacağım kaşarını. Onu sonra tekrar göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar artık ocağın altını kapatıyorum. Kapattım. Şimdi yavaş yavaş patateslerin içine koyacağım. 4 kaşık falan koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bitti. Karnıyarığımız, patates karnıyarığımız doldurdum içlerini. Şimdi şey yapacağım. Sen çek oğlum. Ben sosunu hazırlayayım. Birazcık domates salçası, azıcık da toz biber koydum. Bir bardak da su.
Bu salçayı birazcık açayım. Çünkü hiç sos olmaz. Sos gibi dökelim dibine. Patatesler dibine hem yapışmasın. Hem daha lezzetli olur. Suyunu zaten çeker o pişerken. Şöyle azıcık bir kenarından şöyle akıtayım. Bismillah. Birazcık şurasında boşluk var şuradan. Arkadaşlar bu şekilde suyu da bu şekilde oldu arkadaşlar. Şu şekilde. Çok fazla değil. Tam kıvamında. Şimdi artık fırını sürebiliriz. Bu şekilde bir 10 dakika sonra şey yapacağım. Üzerine kaşarını koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şeyimiz bakalım bir de patates karnıyarığımıza. Bir 15 dakikadır falan duruyor. Şöyle olmak üzere. Şimdi şey yapayım, kaşarını koyacağım. Üzerinde olmaz, üstünü çıkarayım en iyisi bence. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel suyunu çekmiş. Kaşarlandı. 2-3 dakika daha durdum, kapatacağım ondan sonra. Bismillahirrahmanirrahim. Işığı açalım. Bunun üstünü isterseniz beşamel sos yapabilirsiniz kaşar yerine. Ben kaşar koymayı tercih ettim bugün. Şimdi artık arkadaşlar fırını koy.
Arkadaşlar kaşarlarını koydum. Artık tekrar fırına koyayım. Bir hemen kaşarları eriyene kadar dursun. Ondan sonra altını kapatacağım zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar kıymalı kaşarlı patatesimiz pişti. Patates karnıyarığımız pişti. Çok güzel görünüyor. Güzel oldu. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Mutfağa çok güzel bir koku sardı. Bir de ben bulgur pilavı yaptım. Onu zaten daha önce çekmiştim. O yüzden şey yapmadım, göstermedim. Bu şekilde. Şeyimin yanında işte bu yemeğimin yanında olsun diye. Şimdi bir bakalım nasıl olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tanesini şöyle bakalım ama çok güzel açıldı. Patates de pişmiş. Bu arada arkadaşlar oğlum dışarı çıkmıştı. Bir şey eksikti, onu almak için çıkmıştı. İşi vardı. Benim çiçek yaptı, çiçek getirmiş. Çok mutlu etti beni, çok sevindirdi. Allah razı olsun. Anneciğim oruç ağzından beni kırmıyorsun, bir şeyler yapıyorsun, çekiyorsun diyerekten. Sağ olsun. Ben evlatlarımdan razıyım. Rabbim de onlardan razı olsun. Çok güzel düşünmüş. Beni mutlu etti. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar arkadaşlar. Allah'ım cümlemizi sağlık sıhhat versin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.